Evet, tekrar merhaba. Bu hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyorsunuz ilk hafta öncelikle bir iletişim nedir, ne değildir onun üstünden geçtik birlikte. Hemen arkasından geçen hafta ise iletişim tarzlarından bahsettik. Hem kendi tarzımızı tanımanın hem de etkileşimde bulunduğumuz kişilerin tarzını fark etmenin, aradaki farklılıkları gözlemlemenin aslında iletişimi çok desteklediği üzerinde durduk. Ve bütün bu farkındalıklar aslında bizim iletişimimizi daha profesyonel kılıyor ve ilişkileri daha da etkin yönetmemizi destekliyor. Peki şimdi bu hafta bunların üstüne ne koyabiliriz? İletişimin öğelerinden biraz bahsedeceğim ve iki ana başlıkta ben bunları ele almayı istiyorum. Bir tanesi sözlü, bir diğeri de sözsüz iletişim. Hadi gelin bunlarla başlayalım. Peki bu iki başlığı nasıl alt başlıklarına ayıracağız biz? Sözlü iletişimin beden dili, ses ve içerik faktörlerinden bahsedeceğim. Bütün bunlar birleşerek sözlü iletişimi mümkün kılıyorlar çünkü. Ve yazılı iletişimde de hem iş hem de akademik hayatta, öğrencilik hayatında olmazsa olmaz bir iletişim şekli olan e-posta yazımından bahsederek ilerleyelim. Yıllar yıllar önce bir iletişim kursuna gitmiştim ve oradaki iletişim kursundaki hocam da Türkiye'nin önde gelen televizyon kanallarından birinde ana haber bültenini sunan bir spikerdi aynı zamanda ve bir akademisyendi iletişim konusunda. Ve şunu hiç unutmadım söylediği şeylerden birini. Demişti ki, eğer sen bir konuda bir şeyler söylüyorsan, diyelim ki çok olumsuz bir haber sunuyorsan, böyle büyük yangınlar çıkmış, birçok insan, birçok ev, mahalle bundan etkilenmiş. Bunu anlatırken de o cehennemi yaşaman gerekiyor. Vücut diliyle, yüzünle, el kol hareketlerinle, yani anlattığın cenneti veya cehennemi yaşa. Bunu hiç unutmadım. Çünkü aslında bu iletişim sürecinde sözlünün yanı sıra sözsüz iletişim öğelerinin de ne kadar önemli olduğunu bize hatırlatan bir örnekti. Şimdi işin kuram kısmına biraz bakarsak, bizim yüz ifadelerimiz veya ellerimizi, kollarımızı nasıl kullandığımız, etkileşimde olduğumuz kişilere dokunmak veya dokunmamak, onlarla göz teması kurmak veya kurmamak aslında. Bütün bunlar çok şey söylüyor iletişimle ilgili. Bir yandan da vücudumuzu nasıl tuttuğumuz, o duruşumuz, fiziksel mesafemiz, beden dilimiz duygularımızdan, hislerimizden çokça etkileniyor. Ve biz beden dilini kullanarak birçok şey aslında söylemiş oluyoruz. Bu his ve duygularla da ilgili. Şimdi şöyle bir tane daha anımdan bahsetmek istiyorum. Bir yandan da.
Evet, tekrardan yıllar öncesine gitmek istedim. Bugün böyle geliyor örnekler. Üniversiteden mezun oldum. Yaptığım ilk iş görüşmelerinden birinde bir halkla ilişkiler ve tanıtım şirketine gittim ve oradaki yöneticiyle karşılıklı oturduk. Bana bir takım sorular sordu, ben yanıtladım, ben sorular sordum vesaire. Güzel bir görüşme sona doğru giderken dedi ki bir de size maaştan bahsedeyim. Buradaki maaş skalasından bahsedeyim dedi ve benim de tabii aklımda bir maaş var, bir beklenti var araştırdığım kadarıyla. Ve bana bir rakam söyledi. Tabii o rakamı duyunca ben bir anda küçük çapta bir şok geçirmiş oldum. Çünkü hiç beklemediğim bir rakam, beklentimin de altında bir rakam. Şirkete baktığımda da bilinen marka bir şirket. Böyle bir durdum, hiçbir şey söylemedim. Kibarlığı elden bırakmak istemedim. Profesyonel bir şekilde devam etmek istedim görüşmeye. O zamanki tabii algılarım doğrultusunda. Ve karşı taraftan şöyle bir tepki geldi. Dedi ki, Esra Hanım, konuşuyorduk ne güzel, buraya kadar geldi görüşmemiz. Ama şu son söylediklerimden sonra bir omuzlarınız düştü. Kapandınız. Sanırım bu rakam beklediğinizden çok daha aşağıdaydı. Beğenmediniz bu rakamı, öyle mi dedi. Ve ben hakikaten o anda çok şaşırdım. Çünkü iletişim olarak hiçbir şey söylemesem de sözlü olarak aslında beden dilimden bütün hissettiklerim dışarıya gayet cam berraklığıyla, kristal berraklığıyla yansımıştı. Şimdi bu da aslında iletişimde beden dilinin ne kadar güçlü olduğu ile ilgili kişisel bir hatıra, bir örnek. Bir yandan şu da çok önemli bir konu, beden dilimizin de aslında tutarlı olması. Yani benim yüzümde çok mutsuz bir ifade varken bir yandan da gidip böyle vücudumla çok açık ve mutlu ve keyifli bir ifade veya tavır, tutum sergilemek yine kafa karıştırıcı. Aynı şekilde sözlü olarak çok olumlu bir şey anlatırken suratımdaki olumsuz ifade de aynı şekilde kafa karıştırıcı. O yüzden bu mesajların da tutarlılığı, bütünselliği iletişim için çok önemli. Evet, beden diliyle ilgili buradaki fotoğraflara şöyle bir baktığımızda aslında kişi ağzını bile açmadan bakın yüzünün ifadesiyle, yani gözlerinin ifadesine bakın her farklı resimde, dudaklarıyla, ağzını nasıl açtığıyla veya açmadığıyla, ellerinin duruşuyla, kollarının duruşu, gövdesinin duruşu, aldığı pozisyonla aslında ne kadar çok şey anlatıyor. O yüzden elimizde çok zengin aslında bir araç var, beden dili.
Evet, sözlü iletişimin olmazsa olmaz diğer bir unsuru da ses ve onu nasıl kullandığımız. Tabii şu sağ tarafta yazılı olanlar çok kritik bir takım konular, sesi de etkileyen. Örneğin nasıl bir durum içindeyiz? Fiziksel veya psikolojik durum olabilir bu. Ve nasıl bir mesaj vermek üzereyiz karşımızdakilere? Bir yandan da karşımızdakiyle ilgili hissiyatımız nedir? Yani şöyle bir örnek düşünün burada da. Diyelim ki staj yapıyorsunuz ve bağlı bulunduğunuz yöneticiyle çok yakın hissetmiyorsunuz. Belki biraz hatta kendisinden korkuyorsunuz, çekiniyorsunuz diyelim veya yaklaşımlarından. Ve ondan bir konuyla ilgili izin istemeniz gerekiyor. İşe gelmeme konusunda bir izne ihtiyacınız var. Şimdi düşünün, böyle hissettiğiniz bir kişiye vereceğiniz mesajda sesiniz acaba nasıl çıkacak? Yani nasıl bir vurguyla? Belki makineli tüfek gibi bir an evvel konuşmayı bitirmek için hızlıca aktaracaksınız. Belki sesiniz kısık çıkacak, çok güçlü çıkmayacak, bastırılmış bir şekilde çıkacak. İşte bütün bu sesin, bu aracın kullanımı bu sağ tarafta bahsettiğim faktörlerle çok bağlantılı. Biz insan kaynakları projelerinde işe alım için başvuran adaylarda veya iş süreçlerinde yükselmek, terfi etmek isteyen adaylarda bu yetkinliğe çok fazla bakıyoruz. Ve özellikle kendini ifade ederken farklı vurgular kullanan, yani tek bir tonda monoton konuşmayan, konuşma hızını böyle dengeli bir şekilde tane tane aktarabilen ve uygun bir ses yüksekliğini koruyan kişilerde tabii daha yüksek puanlar, daha böyle öne çıkan değerlendirmeler yapıyoruz. Son derece kritik bir yetkinlik. Çünkü diğer birçok konuyla ilgili kendinizi nasıl ortaya koyduğunuzun da aynı zamanda anahtarı bu. Evet, burada da son olarak sözlü iletişimin altında içeriğe bakacağız. İçerikten de aslında şunu kastediyorum. Mesajlarımızın aktarmak istediği bir takım duygu veya düşünceler olabilir. Mehrabian, burada da aşağıda da belirttim. Bu konuda birçok araştırma yapan bir bilim insanı ve araştırmalarının sonucunda sık kullanılan şöyle bir orandan bahsedebiliriz biz. İletişimde ilk izlenim oluşurken beden dilinin öneminin %55, sesin 38, içeriğin ise %7 oranında olduğundan bahsediyor. Tabii bunu yanlış yorumlamamak da son derece önemli. Mehrabian bunu özellikle duygu ve tutumlarımızı aktardığımız ve aslında tutarsızlık olan iletişimlerde geçerli olduğunu söylüyor bu oranların. Yoksa bunu sade bir şekilde rakamlara bakarak o şekilde yorumlayamayız. Aslında söylediklerimizle beden dilimiz bir noktada tutarsızsa ve karşımızdaki kişi bunu sezerse O zaman beden diline daha büyük oranla yönelip oradan bir takım izlenimler ediniyor. Yani iletişimi oradan yorumlamaya doğru kayıyor etkileşimde bulunduğumuz insanlar. Şöyle düşünün, bir kişinin bizden hoşlanıp hoşlanmadığını anlarken aslında çelişen bir takım iletişim faktörleri görüyorsak onun beden diline ve bize yaklaşımlarına bakarak birçok mesaj edinebiliyoruz. Evet, şimdi de iletişim konusundaki önde gelen dünya çapında bir uzmana kulak verelim istiyorum. Özellikle sözlü iletişimin ses kısmı ile ilgili bir uzman bu kişi. Julian Treasure, size bir TED konuşmasından bir 4-5 dakika kadar dinletmek istiyorum.
Also, now that's what you say, and it's like the old song, it is what you say, it's also the way that you say it. You have an amazing toolbox. This instrument is incredible, and yet this is a toolbox that very few people have ever opened. I'd like to have a little rummage in there with you now and just pull a few tools out that you might like to take away and play with, which will increase the power of your speaking. Register, for example. Now, falsetto register may not be very useful most of the time, but there's a register in between. I'm not going to get very technical about this for any of you who are voice coaches. You can locate your voice, however. So if I talk up here in my nose, you can hear the difference. If I go down here in my throat, which is where most of us speak from most of the time. But if you want weight, you need to go down here to the chest. You hear the difference? We vote for politicians with lower voices. It's true, because we associate depth with power and with authority. That's register. And we have timbre. It's the way your voice feels. Again, the research shows that we prefer voices which are rich, smooth, warm, like hot chocolate. Well, if that's not you, that's not the end of the world, because you can train. Go get a voice coach. And there are amazing things you can do with breathing, with posture, with exercises to improve the timbre of your voice. Then prosody. I love prosody. This is the sing-song, the meta-language that we use in order to impart meaning. It's route one for meaning in conversation. People who speak all on one note are really quite hard to listen to if they don't have any prosody at all. That's where the word monotonic comes from, or monotonous, monotone. Also, we have repetitive prosody now coming in, where every sentence ends as if it were a question, when it's actually not a question, it's a statement. And if you repeat that one over and over, it's actually restricting your ability to communicate through prosody, which I think is a shame. So let's try and break that habit. Pace. I can get very, very excited by saying something really, really quickly, or I can slow right down to emphasize. And at the end of that, of course, is our old friend, silence.
There's nothing wrong with a bit of silence in a talk, is there? We don't have to fill it with ums and ahs. It can be very powerful. Of course, pitch often goes along with pace to indicate arousal, but you can do it just with pitch. Where did you leave my keys? Where did you leave my keys? It's a slightly different meaning in those two deliveries. And finally, volume. I can get really excited by using volume. Sorry about that if I startled anybody. Or I can have you really pay attention by getting very quiet. Some people broadcast the whole time. Try not to do that. That's called sodcasting. Imposing your sound on people around you carelessly and inconsiderately. Not nice. Of course, where this all comes into play most of all is when you've got something really important to do. It might be standing on a stage like this and giving a talk to people. It might be proposing marriage, asking for a raise, a wedding speech, whatever it is. If it's really important, you owe it to yourself to look at this toolbox and the engine that it's going to work on. And no engine works well without being warmed up. Warm up your voice. Actually, let me show you how to do that. Would you all like to stand up for a moment? I'm going to show you the 6 vocal warm-up exercises that I do before every talk I ever do. Anytime you're going to talk to anybody important, do these. First, arms up, deep breath in and sigh out, <sighs> like that. One more time. <sighs> Very good. Now we're going to warm up our lips and we're going to go bop, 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 bop. Very good. And now, just like when you were a kid. Now your lips should be coming alive. We're going to do the tongue next with exaggerated la, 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 la. Beautiful. You're getting really good at this. And then roll an R. That's like champagne for the tongue. Finally, and if I can only do one, the pros call this the siren. It's really good. It starts with we and goes to or. The we is high, the or is low. So you go, wee, oh, wee. Fantastic. Give yourselves a round of applause. Take a seat. Thank you. Next time you speak, do those in advance. Now, let me just put this in context to close. This is a serious point here. This is where we are now, right? We speak not very well into people who simply aren't listening in an environment that's all about noise and bad acoustics. I have talked about that on this stage in different phases. What would the world be like if we were speaking powerfully to people who are listening consciously in environments which were actually fit for purpose? Or to make that a bit larger, what would the world be like if we were creating sound consciously and consuming sound consciously and designing all our environments consciously for sound? That would be a world that does sound beautiful and one where understanding would be the norm. And that is an idea worth spreading. Thank you.
Thank you.
Evet, gerçekten çok fazla unsur var. İletişimi desteklemek için yapabileceklerimiz var arkadaşlar.
We are using
Ve bu egzersizleri yapmak da gerçekten iletişimi destekliyor. Ses dediğimiz gibi bir enstrüman ve bunu daha iyi kullanmak için hem ona daha iyi bakmak hem de bu egzersizlerle pekiştirmek faydalı oluyor. Peki şimdi son bölüme doğru yavaş yavaş ilerleyelim ve yazılı iletişime gidelim. Evet, yazılı iletişimde hayatımızın olmazsa olmaz faktörlerinden biri e-postalardan bahsedeceğim. Şimdi yine geçmişe gittiğimde üniversite yıllarında benim dönemimde e-mail ile biz tanıştık, e-posta ile tanıştık. Ama öncesinde bol bol dilekçeler, mektuplar, fakslar vardı hayatımızda. Ama artık biliyoruz ki SMS'siz, WhatsApp'sız, e-postasız bir günümüz bile neredeyse geçmiyor. Ya, iletişimin çok önemli başka bir boyutu da aslında artık bu araçlar. Tabii bu araçlar daha sık kullanıldığından beri hayat daha da hızlandı, iletişim hayatı o anlamda söyledim. Ve bir yandan da tabii ilişkiler de biraz değişti, iletişim sürecindeki ilişkiler, mesafeler de biraz daha değişti. Bu da tabii nesiller arasında bazen çatışmalar veya sorunlar yaratabiliyor. Yani bir öğrencinin hocasına yazdığı, öğretim üyesine yazdığı mesaj veya bir işte lise öğrencisinin müdüre yazdığı mesaj veya bir çalışanın yöneticisine yazdığı mesajda hep nesiller arası farklılıklardan da bahsediyoruz. Ve burada bazı karmaşalar yaşanabiliyor. Bu kullanılan bir takım SMS veya WhatsApp veya e-posta. Evet, şimdi size benim sık sık karşılaştığım bir takım e-posta türlerinden bahsetmek istiyorum. Mesela bir tanesi geldi. Tabii öğrencilerimin izniyle sizinle bunları paylaşıyorum. Onlarla da ben bu dersi yaptım. Ve ders sürecinde aldığım postalardan bazıları. İyi günler hocam. Ben yükseltme sınavına insan kaynaklarını almak istiyorum. Sınav kağıdını siz mi hazırlayacaksınız? Bir diğeri. Esra hocam merhaba. Ben psikoloji 4. sınıf öğrencisi, isim soyad. Profesyonel yaşam becerileri dersi yarın yapılacak mı? Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Ve bir tane daha geliyor. Hocam merhaba. Vize tarihimiz ne zamandı? Sınav test mi, klasik mi olacak? Evet, öğrencilerin en popüler sorularından biri de buradan çıktı. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda, değil mi? Neler görüyoruz? Yani yazılı iletişimde neler var, neler yok diye şöyle bir baktığımızda, değil mi?
Ne koyabiliriz buradaki içeriye, ne ekleyebiliriz? Bir kere bazı büyük harfler ekleyebiliriz gibi gözüküyor. Bazı hitaplarda büyük harfler var veya yok. Onları destekleyebiliriz gibi gözüküyor. Bazı imla hatalarına el atabiliriz gibi gayet güzel bir şekilde gözüküyor. Ve üç mesajda gayet gizemli bir şekilde öğrencinin adı, soyadı olmadan, hadi şurada var ama altında bir mektup imzalarcasına orada bir biz isim bekliyoruz aslında ama ne var ki böyle bir şeyle karşılaşamadığımız örneklerden bazıları. Peki hadi o zaman beraber bir e-mail yazalım, e-posta yazalım. Nasıl yazalım? Birkaç kural hatırlayarak gidelim. Postayı, e-postayı yazacağımız kişinin ismini üstte adresiyle açık bir şekilde kime yazan bölüme yazdık. CC dediğim bölüm mesajımla ilgili bilgilendirmek istediğim ama kendisinden bir yanıt beklemediğim kişi. Yani karbon kopya, bu CC'nin anlamı bu, karbon copy. Mesajın bir kopyası da onlara gidiyor. Bilgilendiriyorum onları ben. BCC nedir? Mesajımı bir gruba yollamak istiyorsam, diyelim ki bir öğrenci kulübüne veya bir proje grubuna, oradaki herkesi mesajları görülecek şekilde yukarıya yazmıyorum. Hem mesaj gizliliği, mail gizliliği hem de daha sade bir görüntü açısından gizli bir şekilde BCC'nin altına yazabiliyorum. Peki konuya gelirsek, konuda mutlaka bir başlık koymam gerekiyor. Ve konuya selam, merhaba diye başlamamak lazım gerekiyor. Amacımı da kısa ve öz bir şekilde büyük harflerle belirtirsem gayet güzel, net bir konu başlığı olur. İletişime gelirsek, çok kabaca söylersem en temel unsurları iletişimin içinde giriş, gelişme, sonuç gibi düşüneceğiz ve bir hitapla başlayacağız. Gördüğünüz gibi harfler büyük, baş harfler. Ardından kısa ve öz bir şekilde amacımızı, niyetimizi ortaya koyacağız. Burada gördüğünüz gibi, hocam ben X kişiyim, size danışmak istediğim bir konu var. Kendini tanıtıyor, hangi dersi aldığını söylüyor ve isteğini söylüyor bana. Ardından da iyi çalışmalar dilerim, yani bir selamlama cümlesi diyelim ve gizemi ortadan kaldıracak bir şekilde tekrardan isim soyadla bitirebiliyoruz. Şimdi peki bunlar çok temel konular. Bir de mesajım diyelim ki acilse gidip de konuya acil yazmıyorum. Ne yazıyorum? Acil 2 nokta üst üste vize sınavı. Diyelim ki çok kritik bir konu. Bunlara da dikkat edeceğim. Mesajıma bir ek dosya yüklemek istiyorsam mutlaka mesajımın içinde bir yerlerde dosyamı ekli olarak bulabilirsiniz veya size iletiyorum gibi bir iletişim unsuru koymam lazım. Yoksa karşımdaki fark etmeyebilir. İçi boş sadece ekli dosya olarak mailler göndermemem lazım. Aslında gördüğünüz gibi birçok konu var dikkat edilmesi gereken. O yüzden bunlara dikkat ettiğimizde Acaba ne oluyor? Bakın ben şöyle şeyler gördüm dersimin sonunda. Dönem bitmeye yakın, ders bitmeye yakın. Neler gördüm? Merhaba hocam, bir hitap. Sınav günü ödevimin çıktısını getireceğim. Kısa ve net bir mesaj. Teşekkürler, iyi günler. Ve isim soyad. Beni çok mutlu eden <laughs> gelişmelerden. Merhaba hocam, mailiniz bana ulaştı. Teşekkürler. Yani bakın çok daha profesyonel. Esra hocam merhaba. Ben 4. sınıf öğrencisi X. Dün görüşmemizde bana mesaj atacağınızı söylemiştiniz. Vesaire vesaire. Teşekkür ederim. Selam cümlesi. İşte bu kadar. Aslında basit ama bir yandan da belli unsurlara dikkat etmek kaydıyla. Peki bir yazılı mesajı bu şekilde yönetmek, düzenlemek bize neler kazandırıyor olabilir? Aslında buna geçmeden önce ben burada bitireyim. Ne kazandırıyor dersek, yapılan araştırmalar ki 2013 araştırmasından size bahsedeceğim. Yurt dışında yapılmış bir çalışma. Diyor ki öğretim üyelerinin, hocaların, öğrencilerin mesajlarından onlarla ilgili bir algısı oluşuyor. Yani ilk izlenim, algı yazılı mesajla da ulaşıyor hocalara ve hocaların algısı daha olumlu oluyor bu tip bir profesyonel mesaj gördüklerinde. Neye nazaran? Demin ilk başta gösterdiğim, değil mi? Organizasyonu olmayan, giriş gelişmesiz, hitabı, selamı olmayanlara nazaran. Tabii iş bir tek algı işiyle bitmiyor. Araştırma şunu da gösteriyor ki bence bu dikkatinizi daha da çekebilir. Bu şekilde pozitif algı oluşturan hocalar da bu öğrencilerine karşı daha yardım etmeye eğilimli ve niyetli oluyorlar. Şimdi bu hakikaten kayda değer bir veri ve madalyonun tam tersi, araştırmalar şuna da bakıyor, veri topluyorlar. Diğer türlü, yani profesyonel olmayan, uygun kurallarla yazılmayan iletişim peki hocaları nasıl etkiliyor? Orada da olumsuz bir algı ve olumsuz bir ilk izlenim olarak hocaları etkiliyor bu tip yazılı mesajlar. Gördüğünüz gibi iletişimle ilgili söyleyecek çok şey var, dikkate alacak pek çok konu var. Umarım bugün belli başlı olanları üzerinden birlikte geçebildik. Fayda yaratmasını diliyorum. Haftaya son dersimizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.